Lüzumsuz işler. Hey. Lüzumsuz işler. Hey.
Herkese selam değerli Kendine Lüzumsuz Podcast'inin dinleyicileri. Hoş geldiniz yeni yayınımıza. Bugün çok uzatmadan belki de üzülmeliyiz'i konuşacağız. Böyle bir kitap var aslında. Çok çok uzun süredir böyle yıllar yıllar önceden beri kitaplığımda duruyor. Hala da okumadım ve ben kitabı ilk aldığımda belki de üzülmemeliyiz yazdığını zannediyordum. Bir gün öyle kitaplığıma gözüm takıldı ve baktım belki de üzülmeliyiz diyordu. Ve dedim çok enteresan. İyi ki önceden öyle okuyarak almışım. İyi ki de şimdi de böyle okuyorum diye düşündüm. Bugün çok belki hepinizin katılmayacağı, aslında izleyici kitlemiz belki katılır. Ama belki çoğunlukla size söyleneceğini düşünmediğim bir şey söyleyeceğim. Ve hali hazırda söylemiş bulunuyorum zaten. Belki de üzülmeliyiz arkadaşlar. Yani hayatımızda çok fazla şeyle alakalı. Aa, bu da geçer, bu da olur. Üzülme. Ve gerçekten üzülmememiz gereken şeyler var. Çoğu üzüldüğümüz şey aslında üzülmememiz gereken şeyler. Çoğu umurumuzda olmayan belki üzülmemiz gereken şeyler de hiç düşünmediğimiz, üzülmeyi bırakın düşünmediğimiz şeyler. Üzülmemiz gereken şeylere üzülüp, üzülmememiz gereken şeylere de üzülmediğimizde gerçek insan olabileceğimizi düşünüyorum. Peki ne demek yani üzülmek? Ne demeye çalışıyorsun? Yani ağlayarak etrafta mı gezelim? Öncelikle insanın yapmadığı bir şeyi başka insanlara söylemesi ne kadar mantıklı bilmiyorum ama bence başta birinci yapabileceğimiz şey sanırım kendi adıma ne yapabilirim? Kendine lüzumsuz zaten. Ben kendi adıma ne düşünüyorum? Bir şey için uğraşıyorsan gülü seven dikenine katlanır. Yani insanlara takılıp, zorluklara takılıp, yani diyelim bir bölümü okumaya karar vermişsin. Sallıyorum ve konu da bu değil aslında. Bu çok küçük, çok basit bir örnek. O zaman o istemediğin dersleri de alıyorsun, şeyi de yapıyorsun, hocalarla aranı iyi de tutuyorsun, işlerini, planlarını finaline göre ayarlıyorsun. Ders saatine bir şey koymamaya çalışıyorsun, koymuyorsun. Yani bunu yapabilen bir insan demek akademik hayatına, demek okuluna önem veriyor demektir. Benim bahsettiğim şey bir insan kendine mezun olmaktan, iş bulmaktan daha büyük hedefler vermedikçe sadece herkesin hedefleriyle yaşayıp durur ve hiçbir zaman kendini bulamaz gibi fark ediyorum yıllar geçtikçe. Eğer sadece bu ikisini hedeflediysen ondan sonra <laughs> mezun olduktan sonra, şu anda mezun olmak üzereyim. Yani söyleyebilirim. Büyük ihtimal şu an tek hedeflerim bunlar olsaydı çok büyük bir boşluğa düşerdim ve her türlü boşluğa düşebilirim. Çünkü insan karar vermesi gereken zamanlarda böyle bir sürü karar vermesi, bir sürü aksiyon alması gereken durumlarda bir Hani stres olabiliyor. Ama eğer şu an başka gayelerim, başka uğruna uğraşmak istediğim şeyler olmasaydı gerçekten kendimi boşlukta hissedebilecek bir zaman. Çünkü çok yoğun bir sürecin içinden, çok yoğun bir sosyal ortamın içinden hayata atılma vesaire. Yani konu neden mezuniyete geldi bilmiyorum ama hani söylemek istediğim şu ki insan eğer bazı şeyleri, bazı maddi ya da nasıl diyeyim sosyal toplumun ona yapmazsan olmaz dediği şeyleri yapmak için şu verdiği gayreti başka hedefler için de kendisine koysa eğer, yani onun için de müsait olmasa, onun için de bunu yapmam lazım, başka bir şey yapamam dese, yani bazen istemediği zaman yapsa, bazen hani nasıl diyeyim, her şey kolay olmak zorunda değil hani. Kolay olmayan şeyleri de sevdiği için yapsa, sevse insan, yani önemsese, umursasa, sonra o umursamadığı, nasıl diyeyim, unuttuğu, hani seven insan, umursayan insanın unutma ihtimali böyle çok düşük yani. O yüzden unutmasa, böyle değer verse, çevresine, yapması gerekenlere, yapmak istediklerine, hayallerine, gayelerine, böyle insan büyük hedefler kursa, insanlığı ilgilendiren. Gerçekten herkes insanlığı düşünse zaten tüm insanlar teker teker kendi adlarına çok mutlu olur diye düşünüyorum. Çünkü şu güne kadar herkes kendine düşündü de ne oldu, ne bulduk, nasıl herkes mutlu görebiliyorum yani. Bugün normalde çok uzun konuşuyorum, böyle çok fazla anlatıyorum, çok fazla şey diyorum. Bugün kısa tutmaya çalışacağım. Tek diyeceğim şu ki yani bugüne kadar elde edilmiş hiçbir başarı, hiçbir bilim insanının, hiçbir sanatçının başarısı kendini adamadan olmadı. Yani bence birazcık adanmış olmalıyız. İnsanlık için iyi bir şey yapmaya adanmış olmalıyız. Hepimiz demeliyiz ki ben insanlığa nasıl faydalı olabilirim? Bugünden sonra ne yapacağım? Kendim için değil ama insanlık için. Zaten görüyoruz ki sen hedefini insanlık tuttuğunda insan olmak ya da insan olmaya çalışmak insana iyi hissettiriyor. Kendini bulma yolculuğunda olmak da bana buymuş gibi geliyor. Buradan da okumadığım bir kitabı öneremeyeceğim ama Simyacı'yı önererek bırakabilirim. Hepimiz bir yolculuktayız ama bazı yolcular var ki sadece yol alıyorlar ya da ilerlemeye çalışıyorlar. Bazıları da yolda başına gelen şeyleri durup sorguluyor ve çok enteresan bir hem iç dünyasında hem dış dünyasında yolculuk yapıyor. Ve dış olaylar onu belki o kadar kötü bir şekilde etkilemiyor. Üzülmüyor belki gereksiz yolda olan şeylere ama belki yolda gördüğü bir dilencinin durumuna üzülecek kadar da vicdana ve kalbe sahip. Çünkü kendi derdiyle dertlenmemiş. Böyle insanlar olmayı gaye edinmek, hayal edinmek güzel. Her şeyin başı istemek, her şeyin başı hayal etmek. O yüzden Bunu dinledikten sonra umarım hepimiz bir hayale tutunur ve onun arkasından deli gibi koşarız. Çünkü deli gibi koşmayınca bir yere varılmıyor. Herkes maratonu koşuyor ama en çok kendini adayan, en çok böyle son nefesine, son ter damlasına kadar pes etmeyen varıyor. O yüzden bizim de hepimiz bir maraton koşucusu olmayabiliriz ama bir koşucuysak ya da bir yere en azından varmayı hedef edinmişsek, yani varamayacağımızı bilsek bile yani varanların arasında olmak için uğraşmamız gerekiyor. Uğraşmak nasip olur diye umuyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım sizi biraz üzmüşümdür.